Evet Mustafa Yılmaz, bu çerçevede sen nasıl değerlendiriyorsun İstanbul, Ankara?
Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Bu hafta içinde çok önemli bir şey oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kütahya'ya geldi ve Kütahya'da bir konuşma yaptı. Bu konuşmada iki tane çok önemli şey söyledi. Bir tanesi iki bin yirmi sekiz yılında siyaseti bırakma olarak yorumlandı. Sanki bir vasiyet gibi ben işte bu, bu dönem bırakacağım anlamına gelen kelimeler kullandı. İşte yeni bir genç ekibe bırakacağım, işte Türkiye yüzyılı vizyonu da tamamlayacağım gibi kelimeler kullandı. Bu bence altı çizilmesi gereken bir şey. Zaten yasal olarak son dönemi Cumhurbaşkanı'nın mevcut yasalara göre, mevcut anayasaya göre, yasalara göre de
Mevcut yasalara göre.
Ama biliyorsun yeni bir anayasa söz konusu.
değil, ana, anayasaya da göre, ayrıca da yaşı da artık belirli bir, Allah uzun ömür versin, yetmişinci yaşını kutladı yanılmıyorsam geçen hafta.
Oho, siyasette yetmiş yaş nedir ki?
Ondan sonra ama biz beş yıl sonradan konuşuyoruz yani yetmiş dört yaşından sonrasından, ama kendisi söylediği için söylüyorum bunu.
<laughs> Daha. Evet. Evet.
Hani bu kendi sözleri, bırakacağı anlamında kelimeler kullandı. Hatta vasiyet gibi algılandı bu. İşte gençlere bırakacağım, Türkiye yüzyılı son dönemim gibi kelimeler kullandı. Bu bence çok önemli. Neden önemli? Şimdi baktığınızda şimdi çok uzun bir süre gibi geliyor ama dört yıl. Yani dört yıl sonra şimdi AK Parti'de aklımıza ikinci adam gelmiyor.
Önümüzdeki, evet.
Yani Tayyip Erdoğan kime bırakacak? Yani kendisi gibi karizmatik, yani bilmiyorum oğlu o kadar karizmatik mi?
Oğluna.
O kadar hani ya bilemiyorum.
Ya herkes oğluna bırakıyor Mustafa.
Ya burası şey mi, diktatörlük mü? Suriye mi?
Ya burası değil. Şimdi sen bakıyorsun işte ya işte bakıyorsun bu İzmir'de C H P adaylarına bak.
Azerbaycan mı? Suriye mi? Yani?
Kiminin oğlu, kiminin kızı. Yani böyle yürünüyor.
Oğlu var, damadı var ve başka hazırlanan isim,
Ya herkes oğluna kızına bırakıyor.
Ama kendi
Yani.
başka hazırlanan <laughs> isimler de var tabii ki şimdi.
görevli
Türkiye Cumhuriyeti Devleti, evet.
o meclis üyeliklerinde falan öyle. Bilmiyorum. O gün gelir. Bu bence altı kalın e, şekilde çizilmesi gereken bir şey.
Tamam.
Ben burada e, AK Parti'de ikinci adam göremiyorum öne çıkan dört yıl sonrası için ki karşılarında bakın karşılarında İmamoğlu gibi gerçekten biraz önce Ümit e, söyledi, artık lider olmuş bir figür var.
Sıkıysa çıksın canım. <laughs> Yani bir de öyle bir şey var.
E, AK Parti'nin bu anlamda işi çok zor.
Ya oturduğu yerden C H P'yi dizayn etti yani.
Şimdi İstanbul'a gelince hani buradan yumuşak bir geçiş yapalım. Bir kere Murat Kurum İmamoğlu'nun sikletinde değil. Bir başka ligdeler yani. Öyle söyleyeyim. O yüzden daha ilk bakışta İmamoğlu'nun, tabii siyaset bu. Büyük de konuşmamak lazım.
Siyaset kumaşı yok zaten kurumda.
Ama ama burada bir yani bir siklet farkı var.
Pek de iddia etmiyor zaten adam.
Hani Greco-Romen'de bir seksen kilo bir, bir siklet farkı var aralarında.
Tarz, tarzları farklı, tarzları.
Tarzdan bahsetmiyorum. O başka bir şey. Şimdi artık İmamoğlu Türkiye çapında bir siyasetçi oldu, bir lider oldu. Türkiye'de lider nasıl olunur biliyor musunuz?
Bir tek bir şeyle olur. Kazanarak. Kazanan insanlar lider olur.
Evet. İşte, işte altına imza atılacak söz bu.
Kaybedenlerden evet lider olmaz kaybedenler. Olamadı da zaten. İşte ortada siyasi meftalar. Kaybedenler gider. İmamoğlu'nun en büyük avantajı hep kazanması. İki defa İstanbul Belediyesi'ni kazandı.
Evet. Beylikdüzü'nü kazandı.
Beylikdüzü'nü kazandı.
Beylikdüzü'nü AK Parti'den aldı bu arada.
Tabii kurultayı kazandı. Büyükşehir'de İstanbul'u da AK Parti'den aldı. Kurultayı kazandı zor şartlara rağmen. Hep kazanan oldu. Ve gerçekten Ümit'in söylediği gibi lider kumaşı var. Bir başka siklette onu başka bir yerde değerlendirmek lazım. Bir de şimdi bu da bir lider özelliği. Bunu ben İmam evet son başbakanı kendi tabiriyle <laughs> son baş, son başbakanı yendi.
Ya başbakanı yendi adam yani. Bir önceki seçimde. Evet. Yani hani şaka değil yani.
Doğru. Şimdi İmamoğlu'nda şöyle bir özellik var. Şunu becerebiliyor. Her kesimden oy alabilme potansiyeli var. Hani sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nden değil.
Evet.
Her kesimden, bakın AK Parti'den de alıyor.